bugün bir kirpi yapacağız. Tamam. Ama malzememiz şey ne biliyor musunuz? Herkes bakar harcalarını. Herkes bakar harcalarını boyamaya başladı. Şu bakalım. Şimdi nasıl yapacağız? Böyle böyle.

Özlem Kutay. 3 yaşında çocuğum. Sık sık buraya etkinliklere getiriyorum. Oyuncak atölyesinden oyuncak alıyoruz. İki hafta arayla değiştirerek kullanıyor. Kreşe hazırlık döneminde önümüzdeki yıl kreşe vermeyi düşünüyorum. Bu yıl bu şekilde hem arkadaş ortamıyla iç içe olsun hem etkinliklere katılabilsin diye. Çünkü evde yeterli kalmıyoruz, yeterli olmuyor. Özlem Duran. İlk defa geliyorum buraya. Çok güzel buldum. Çünkü ben çalışmıyorum. Çocuğumla birebir kendim ilgileniyorum. Evde yetemediğim için, çocuğun da sosyalleşmesini istediğim için böyle bir şey çok güzel. Yani diğer çocuklarla burada farklı etkinlikler yapması çocuğum açısından çok güzel bir etkinlik bence. Kadriye Rabia Erdoğmuş. Bir yıldır düzenli bir şekilde Oyuncak Kütüphanesi'ndeki anne çocuk atölyelerine getiriyorum. Birçok da faydasını gördüm çocuğumun gelişimi açısından. Çocuklar zevkle bu atölyelere gel geliyorlar ve onlar için çok faydalı oluyor. Kendini çok fazla geliştirdi. Oyunlara katılımı, arkadaşlarıyla birebir olan diyaloglarına çok artı yönde e, fayda sağladı. Ben o yüzden hani çok memnunum ve düzenli bir şekilde getirmeye de devam edeceğim. Ah Seniha Karada. E, çocuğun sosyalleşmesi açısından, çeşitli beceriler edinmesi açısından ben çok e, faydalı olacağını düşündüğüm için geldim.